Ulu önderimiz, ezeli ve ebedi örneğimiz, bize rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bizim ölçümüz de o. Onun gibi gülebilmemiz lazım. Onun gibi konuşabilmemiz lazım. Onun gibi Allah'ı anlamamız lazım. Onun gibi giyinmemiz lazım. Onun gibi ailemize muamele etmemiz lazım. Onun gibi ticarette ticaretimizi uygulamamız lazım. Onun gibi hısım, akraba, arkadaşlarımıza davranmamız lazım. Yumuşak, halim selim davranmamız lazım. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in çok üstün vasıfları vardı. Bunlardan da çok kısa sizlere bahsetmek istiyorum müsaadenizle. Mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok tevazu sahibiydi. Çok mütevaziydi. Aslında o bir İslam devletinin başkanıydı. Başıydı. Hem ümmetin peygamberi aynı zamanda da devlet başkanıydı. Bütün Arap Yarımada emrindeydi. Hatta bir dönem sonra biliyorsunuz bütün dünyada söz sahibi olmuştu. Ama o neyi bırakmadı? Tevazuyu asla bırakmadı. Yine kendisi asaleti vardı. Evet, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem asaletliydi, vakarlıydı. Adımlarını büyük atardı. Vakarlı yürürdü. Pat pat konuşmazdı. Düşünerek konuşurdu. Karşısındakini çok iyi dinlerdi. Cömertliği, o bize hiç benzemedi. Açık söylüyorum. Çok cömertti. Ona biriktirmemeyi emretmişti Allah. Hiç biriktirmezdi. Ne geldi hepsini dağıttırdı. Hatta bir gün Bilal-i Habeşi Hazretleri olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Kenara hurma ayırdığını gördü böyle. Ya Bilal ne yapıyorsun dedi. Ya Resulallah senin yarın gelebilecek olan misafirlerine hurma ayırıyorum. Onları ikram edeceğim ya Resulallah dedi. Efendimiz kızdı, olmaz olmaz Bilal. Olmaz, onları da lütfen dağıt dedi. Peygamber Efendimiz çok cömertti. Yine bir tane etkileyici bir kıssası var sevgili izleyiciler. Bir kurban kesiyor. Allah'ın bütün kestiğimiz ve keseceğimiz kurbanları da kabul eylesin. Kurbanları iştiyaklı olalım. Kurban kesmeye çok iştiyak. Çünkü bizim örneğimiz çok kurban keserdi. Bir gün yine kurban kesti Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ayşe annemize bir vakit sonra sordu. Dedi ki ya Resulallah, estağfurullah ya Ayşe kurbanı ne yaptın? Dedi ki ya Resulallah 3'te 2'sini dağıttık. 3'te 1 evde kaldı. Elhamdülillah dedi. Desene 3'te 2'si bizim oldu. Yok yok ya Resulallah yanlış anladınız. 3'te 1 evde kaldı. 3'te 2'sini dağıttık kurbanın. Tamam işte evde kalan yiyip içeceğiz dedi. Gidecek ama dağıttıklarımız bizimle ahirete gelecek. Şu inceliği bir düşünün lütfen. Şu ince ruhluluğu bir düşünün. Kainatın efendisinin cömertliğinin zekatını Allah bize nasip eylesin.